İnşaat devam ettiği sürece de söylemek zorundayım.
İbrahim Üzülmez'in babası son yolculuğuna uğurlandı. Kartepe Arslanbey Şevkatiye Mahallesi'nde yaşayan emekli nakliyeci Kemal Üzülmez, yaşlılığa bağlı organ yetmezliği sebebiyle seksen üç yaşında yaşamını yitirdi.
Kemal Üzülmez abimize rahmetiyle, mağfiretiyle,
Eski milli futbolcu ve teknik direktör İbrahim Üzülmez'le birlikte altı çocuk babası, Kocaeli Spor eski başkanı merhum Hüseyin Üzülmez'in de amcasının oğlu olan Kemal Üzülmez'in cenazesi ikindi namazına mütakip Şevkatiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Arslanbey Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Fatiha.
Üzülmez'in cenaze törenine Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, AK Parti İl Başkanı Mehmet elli beş, AK Parti Kartepe İlçe Başkanı Sadık Yılmaz ve yakınları katıldı. Biz de T V kırk bir ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.